Kariyer Atlası.
Efendim herkese merhabalar. TRT Radyo 1'den Kariyer Atlası programından herkese selamlar. Her pazartesi günü saat 16.30'da TRT Radyo 1'de sizlerle birlikte oluyoruz ve kariyer yolculuğunuza katkı sağlamaya çalışıyorum. Ben Ahmet Şahin Akbulut. Bugün iş yerinde çokça karşılaştığım ve hepimizin belki de yaşadığı ve bir yerlerde birilerinin yaşadığına şahit olduğumuz çok önemli bir konuyu sizlere getirdim. Imposter sendromu. İş hayatındaki olumsuz etkilerle başa çıkmak, kişisel gelişim açısından ele alınması gereken kritik bir konu. Çünkü çoğumuz içinde geçtiğimiz zor zamanlarda olumsuz etkilerle mutlaka karşılaşıyoruz. Imposter sendromu, bireylerin iş hayatındaki, iş yaşantısındaki yaşadıkları başarıları içselleştirememelerine ve kendilerini yetersiz hissetmelerine sebep olan bir sendrom. Hiç böyle bir şey yaşadınız mı? Bir düşünün. Ya da hali hazırda yaşıyor musunuz? Başarılısınız. İnsanlar size diyorlar ki gerçekten bu işi çok iyi becerdin, çok iyi yaptın. Gerçekten sen performansı yüksek bir çalışansın. Gerçekten bu takımın içinde olmuş olman bizim için çok değerli ve önemli diyorlar. Fakat siz diyorsunuz ki ben bu başarıyı içselleştiremiyorum. Ben aslında başarısızım. Hatta benim ne kadar başarısız olduğum bir gün tespit edilecek, ortaya çıkacak ve ben rezil olacağım diye düşünürsünüz. Ya da kendinizi yetersiz hissetmeniz başkalarına bakıp. Bu durum sadece profesyonel alanı değil, aynı zamanda insanların ruh halini de derinden etkiliyor. Yani normal sosyal hayatımızda da aslında bunu devam ettiriyoruz. Özellikle kendine güvenin birincil öneme sahip olduğu rekabetçi iş ortamlarında bu sendromla başa çıkmak zorlaştırıcı bir engel aslında. Öyle değil mi? Biz başarılı olmak için sahip olmamız gereken belki de en önemli duygulardan birisi kendimize olan güvenin yüksek olması. Ve bu güveni dinamitleyecek, bu güveni ortadan kaldıracak çok zor bir konu. Bu sendrom, imposter sendromu, kendimi yetersiz hissetme sendromu. Aslında yetersiz değil kişi, kendisini öyle hissediyor. Bu konu hakkında farkındalık geliştirmek, ilerleme kaydetmek ve kendinize alan açmak adına size bazı öneriler getirdim. Hem basit öneriler bunlar, günlük hayatın içerisinde çabukça yapabileceğiniz, Dikkatli bir planlamayla ve öz disiplinle uygulandığında hayatınızda inanın ki ciddi bir değişiklik oluşturabilir. Birincisi kendinizi takdir etmeniz, kendinizi kutlamanız, kendi başarılarınızı tanımanız. Başarılarınızı yazılı hale getirmenizi çok önemserim. Yazılı hale getirerek bir başarı günlüğü tutarsanız, kendi yetkinliklerinize dair farkındalığınızı ciddi anlamda artırırsınız. Hiç böyle bir günlüğünüz var mı? Bir not defteriniz, başarılarınızı yazdığınız, acılarınızı değil. Biz günlüklere genellikle gözyaşlarımızı dahil ederiz. Günlük tutanlar bilirler. O gün yaşamış oldukları duygusal çıkmazları, olumsuzlukları, kendilerine yapılan ihanetleri ya da arkadaşlarıyla yaptıkları tartışmaları, günlüklerine yazma alışkanlığı vardır. Oysa ben tam tersi bir şey söylüyorum. Diyorum ki tuttuğunuz o not defterine ya da telefonda bir uygulamada olabilir, bir köşeye başarılarım diye bir dosya açın. Bakın bu ego değil. Bu narsistik bir tutum değil. Bu kendini beğenme değil. Bundan bahsetmiyorum. Gerçek başarılarınızı, reel başarılarınızı bu not defterine veya tuttuğunuz o notlar bölümü neresiyse, telefonda veya bilgisayarda olabilir dediğim gibi, buraya aktarmanız. Bu neye sebep olacak? Öncelikle kendi başarınızın nasıl gerçekleştiğinin hikayesini görmüş olacaksınız. Adım adım ben başarılı olmayı nasıl sağladım? Kendi yetkinliklerinize dair farkındalığı artıracaksınız. Özellikle insanların başarılarını somutlaştırma problemi olduğunu biliyorum. Sizler de çevrenizde bunu mutlaka görmüşsünüzdür. Sosyal bir norm olarak, kültürel bir norm olarak tevazuya bakış açımız bizim oldukça fazla kendimizi eziklemekle eşleştiriliyor. Kendimizi ne kadar eziklersek, kendimizi ne kadar insanlar karşısında tevazu sahibi olduğumuzu gösterirsek o kadar iyi bir sonuç doğarmış gibi, ilişkilerimizde o kadar iyi sonuçlar ortaya çıkarmış gibi düşünüyoruz. Kendimizi ahlaki bir öğretim içine sokuyoruz. Tevazu elbette ki kültürümüzde, inançlarımızda oldukça önemli bir yere sahip. Fakat başarılı olduğunuz ya da yapabildiğiniz bir şeyi yapamıyormuş gibi göstermek midir tevazu?
Evet, güzel bir soru. Ya da özgüveni yüksek bir insan egolu mudur? Yüksek özgüvene sahip olan bir insan egolu mudur? Ego nedir ya da? Evet, yapılan bir araştırmaya göre insanların başarılarını somutlaştırması, kendilerine olan güvenlerini %33 oranında artırıyor. Bakın, başarıyı somutlaştırdığınızda kendinize olan güveniniz %33 oranında artıyor. Bu tür bir uygulama yaparsanız not defterine kendi başarılarınızı kaydettiğiniz ve kendinizi kutladığınız bir bölüm açarsanız kişisel gelişim açısından oldukça faydalı olacak ve insanların, özellikle bunu yapan kişilere sesleniyorum buradan, duygusal ve zihinsel sağlığı üzerinde ciddi olumlu etkileri oluşturacak. Başarı günlüğü diyelim buna. Her gün küçük veya büyük başarılarınızı yazmak için bir alan sunacak size. Bu yazılı belgeler ilerlemenin ve gelişimin somut bir hatırlatıcısı olmanın yanı sıra zorluklarla başa çıkarken motivasyon kaynağınızı da artıracak. Bir motivasyon aracı haline gelecek. Gün içinde elde edilen başarılarınızı kaydedebilirsiniz. İnsanların başarılarının sınırı sadece somut, haftalarca uğraşmış oldukları bir proje, haftalarca yapmış oldukları bir işin sonucu olması gerekmiyor. Öz yeterlilik duygumuzu artıracak, onu güçlendirecek, kendinizi başarının bir parçası haline geldiğinizi gösterecek herhangi bir başarıyı bile yazabilirsiniz. Kendi başarılarınızı lütfen tanıyın ve kendinizi kutlayın. İkincisi, çok etkili olduğunu düşündüğüm bir araç, mentörlük ve koçluk konusu. Mentörlük ve koçluk, imposter sendromunun aşılmasında son derece etkili bir araçtır. Ben de yıllardır yapmış olduğum koçluklarda bunu net olarak görüyorum. Bu süreçte deneyimli insanlardan kendi kariyer yolculuklarında karşılaştıkları zorlukları paylaşmaları, buna mentörlük diyoruz biliyorsunuz. Mentilerin bu zorlukların yaygın olduğu ve aşılabilir olduğunu anlamalarına yardımcı oluyor. Menti kim? Mentörlük alan kişi. Böylece mentor diye tanımladığımız, kendi kariyer yolculuğundaki deneyimini sizinle cömertçe paylaşan kişi size aslında bu zorlukların çok yaygın olduğunu ve aşılabilir olduğunu da aslında göstermiş oluyor. Bu tür destekler insanların kendilerine olan güvenlerini artırır ve kendi yeteneklerini sorguladıkları anlarda bir destek ağı oluşturur aslında. Karşınızda bilen, daha önce bunu yaşamış biri var ve size nasıl aşılacağını söylüyor.
Mentörlük ilişkisi insanların hedef belirlemesine de çok yardımcı olur. Güçlü yönlerini keşfetmesine yardımcı olur ve gelişim alanlarını tanımlamasına da olanak tanıyor. The Mentor Coach Foundation'ın raporları mentörlük ve koçluk programlarına katılan insanların kariyerlerinde %25 daha hızlı ilerlediklerini gösteriyor. Hızı görüyor musunuz? 4'te 1 oranında hızınız artıyor. Bu tür desteklerin bireylerin kendilerine olan güvenlerini artırmalarının yanı sıra iş yerindeki psikolojik güvenlik hissini de güçlendirdiği görülmüş. Ben özellikle kurum içi yapmış olduğum koçluklarda bunu çok net bir şekilde görüyorum. Gerçekten insanlar psikolojik olarak kendilerini daha güvenli hissettikleri, daha güçlü hissettikleri bir süreci başlatıyorlar. Özellikle kadınlar ve azınlık gruplar gibi. Sık sık imposter sendromu yaşayan gruplar bunlar. Bunları ciddi anlamda destekleyen bir süreçtir mentörlük ve koçluk süreçleri. Size tavsiye edeceğim bu imposter sendromla iş yerinde mücadele edebilmek için uygulayabileceğiniz önemli bir yöntem de olumlu düşünce alışkanlıklarını geliştirmeniz. Biliyorsunuz pozitif düşünme becerileri bir beceridir, yetenektir ve geliştirilebilir. Olumsuz düşünceleri sorgulamak ve bunlara alternatif güçlü ifadeler geliştirmek zihinsel sağlığın ve özellikle özel yaşamımızın kalitesinin artmasında da önemli bir rol oynuyor. David Beck'in yapmış olduğu araştırmalar var bu konuda. Düşüncelerin yeniden çerçevelendirilmesinin anksiyete, kaygı bozuklukları, stres düzeylerini düzenleme gibi pek çok olumsuz durumda önemli ölçüde faydalı olduğunu, özellikle stres düzeylerini önemli ölçüde düşürdüğünü ortaya koyuyor. Bu süreç insanların olumsuz düşüncelerin altında yatan gerçekleri sorgulamalarını ve daha yapıcı, daha pozitif, daha olumlu bakış açıları geliştirmelerini de sağlayan bir süreç. Örneğin bunu başaramam gibi olumsuz bir düşünce yerine bu zorluğun üstesinden gelebilmek için gerekli yeteneklerim var ifadesini kullanmak. Cümlelerin olumlandırılması kişinin kendine olan güvenini artırır. Bu tür olumlu düşünce alışkanlıkları zamanla otomatik hale gelerek stres ve kaygıyı yönetmede de yardımcı olan bir süreç. Bu nedenle günlük hayatınızda olumlu düşünceleri benimsemek ve geliştirmek, zihinsel dayanıklılığı artırarak insanların daha sağlıklı ve dengeli bir yaşam sürmelerinde de katkı sağlıyor. Ben bu pozitif düşünce becerisi konusunu oldukça önemsiyorum. Gelecek programlarımda bunun için özel bir yer açacağım.
Özellikle kullandığınız kelimeleri ve cümleleri değiştirdiğinizde hayatınızda nasıl bir değişiklik olduğunu şaşkınlıkla izleyeceksiniz. Evet, bir başka önemli yöntem ve teknik imposter sendromuyla mücadele edebilmek için geri bildirim almak ve geri bildirim vermek. Düzenli olarak yapıcı geri bildirim almak ve vermek kişisel gelişim için hayati bir rol oynar. Özellikle yöneticiler ve liderler ekip üyelerinin görüşlerini alacakları bir rutin oluşturmalı. Haftalık, 15 günde bir, ayda bir ve bu geri bildirimleri çok dikkatli bir şekilde almalı. Örneğin aldığınız övgüleri bir yerlere kaydedin ve üzerine düşünün. Hatta aldığınız geri bildirimleri yazılı olarak almayı isteyin. Çoğu zaman övgüleri hızlıca geçiştiririz. Çünkü bunları almakta kendimizi rahat hissetmeyiz. Her zaman söylerim, takdir etmek de, edilen takdiri kabul etmek de bir sanattır, bir beceridir. Çoğu zaman insanlar birbirlerini övdüklerinde gerçekten yok estağfurullah, rica ederim, aman efendim ben de ne arar o beceriler, meziyetler gibi kendimizi böyle sanki o takdire layık değilmişiz gibi bir sistemin içerisine sokuyoruz. Oysa çoğu zaman övgülerin, takdirlerin arkasında insanların yaptıkları şeyleri, kendi başarılarını gördükleri bir sistem vardır. Çok güzel olmuşsun sorusuna kaçımız o senin gözlerinin güzelliği cevabını veriyor? Gerçekten bu işi çok iyi yapmışsın deyince kaçımız estağfurullah yani yaptık bir şeyler diyerek dönen kaç kişi var aranızda? Çok değil mi? Hemen hemen karşılaştığımız bir şey bu. Unutmayalım ya, övgüleri karşılama becerimiz bu sürecin üstesinden gelmek için çok etkili bir araç. Imposter sendromu sürecinin üstesinden gelebilmemiz için övgüleri ve övgüleri karşılama becerimizi geliştirmemiz gerekiyor. Övgüyü alın, içselleştirin. Buna layık olduğunuzu düşünerek kabul edin. Ve karşı tarafa bu çerçevede övgüye layık olduğunuzu sindirmiş halinize cevap verin. Çok güzel olmuşsun, çok yakışıklı görünüyorsun, gerçekten saç tıraşını çok beğendim, bu elbise sana çok yakışmış denildiğinde çok teşekkür ederim, çok sağ olun. Evet, bu elbiseyi seçerken özenle seçtim. Evet, saç tıraşımı özenle tercih ettim bu modeli gibi. Övgüyü kabul edin. Bakın bu toplumumuzda çok böyle sevilen bir şey olmadığını biliyorum. Yani birisine elbisen gerçekten çok güzelmiş denildiğinde, evet bu elbiseyi özenle seçtim, kendime yakıştırmak için bayağı bir aradım denildiğinde, Karşıdaki kişinin, övgü yapan kişinin bile zihninde insan bir estağfirullah der ya. Hemen kendisinin elbisesini ön plana çıkarmaya çalışıyor gibi bir sistem çalışıyor arkada. Hepimizin de aslında o senin gözlerinin güzelliği cevabında ciddi bir nezaket yattığını biliyoruz. Fakat özellikle imposter sendromu yaşayan kişiler için tabii ki bunu söylüyorum. Normalde de övgüyü kabul etmek de gerçekten bir sanat. Bu durumla mücadele etmek için size önerebileceğim önemli durumlardan bir tanesi de hedef belirlemeniz. Açık, ulaşılabilir hedefler belirlemek. İnsanların başarılarını değerlendirmeleri ve ilerlemelerini izlemeleri açısından kritik bir öneme sahiptir hedef belirlemek. Imposter sendromunun içerisinde de kendisini başarısız hissetmek olduğundan ötürü belki de hedefleri çok net değildir kişinin. Yani SMART hedef belirleme yöntemi neydi o? Spesifik, ölçülebilir, ulaşılabilir, ilgili ve zamanlı. Ne zaman bu hedefe ulaşacağım? Her şeyin çok net olmuş olduğu bir senaryonun içerisinde kişisel ve profesyonel gelişimi izlemek oldukça kolaydır. Ve insan SMART hedeflerine ulaştığında başarıyı ne yapmış oluyor? En başta konuşmuştuk. Somutlaştırmış oluyor. Dolayısıyla somutlaşmış olan başarıda imposter sendromu yaşamak da zorlaşır. Böylece bunun üstesinden gelebilmenin belki de en önemli yollarından bir tanesi belirlemiş olduğunuz hedeflerin SMART olması. SMART'tan kastımız neydi? Spesifik olması, çok net hedef koymuş olmanız, ölçülebilir olması, nasıl yol aldığınızı görebilmiş olmanız, kriterlerinizin olmuş olması, ulaşılabilir olması, kendi yeteneklerinize, becerilerinize uygun bir hedef olmuş olması lazım. İlgili olması lazım. Ne ile? Hayat amacınızla, çalıştığınız iş yerinizle ilgili olması lazım ve zamanlı demiştik. Yani belli bir zaman aralığında ve makul bir zamanda bitmiş olması lazım. SMART hedeflerinin insanların motivasyonu üzerinde %90 etkisi vardır. %90 oranında bakın motivasyonu artırır. Dolayısıyla hedef belirlemek, o hedefin SMART olmuş olması motivasyonunuzu artıracağı için kendinizi daha başarılı hissetme olasılıklarına sahipsiniz. Hedef belirlemenin tabii ki pek çok faydası var. Özellikle insanların özgüvenini artırarak imposter sendromunun etkilerini azaltacağı yönünde pek çok araştırma sonucu vardır.
Kearns adında bir araştırmacı var. Bu araştırmacı endüstri psikolojisinde oldukça önemli bir kişidir. Özdeğerle otantiklik arasında ilişkiyi incelemiş. Otantik davranışlar sergileyen insanların gerçek benlikleriyle uyumlu hareket ettikleri için daha yüksek özdeğer hissettiklerini bulmuş. Bu konuda benim de master tezim otantiklik üzerineydi. Oradan elde ettiğim bazı ipuçlarını sizlere burada anlatmak istiyorum. Bu özdeğer artışı kişide imposter sendromu ile başa çıkmaya yardımcı olabilir. Çünkü bu kişiler yeteneklerine ve başarılarına daha fazla güven duymaya başlarlar. Özdeğerinin farkında olanlar, otantik davranış sergileyenler, açık ve ulaşılabilir hedefler belirlemek bu güvenin pekişmesini ve dolayısıyla imposter sendromunun etkilerinin azaltılmasına katkı sağlayabilir. Nedir bunlar? Zihinsel ve fiziksel sağlığa önem vermek. Zihinsel sağlığı korumak, imposter sendromu ile başa çıkmanın önemli bir parçasıdır. Düzenli egzersiz yapmak, zihinsel sağlık üzerinde olumlu etkileri olduğu birçok araştırmayla desteklenmiş. Dolayısıyla size kendi öz benliğinizi de ciddi anlamda geliştirebilecek olan, kendinize değer verme olasılıklarınızı artıracak olan önemli bir durumun zihinsel sağlığı korumak olduğunu düşünüyorum. Özellikle mindfulness uygulamaları stres yönetiminde ciddi anlamda etkiye sahiptir. Düzenli bir şekilde uygulamaya başladığınızda anksiyete düzeylerini bile %32 oranında azaltır. Dolayısıyla da kendinize olan özdeğer ve özgüveniniz de gelişmiş olur. Diğer bir konu eğitimler ve sürekli öğrenmek. Sürekli öğrenmeyi bir yol arkadaşı edinmelisiniz. Merak, insanın bu hayatta tutunabileceği en değerli duygulardan bir tanesi ve meraklı olan insanlar eğitim halinde olurlar. Meraklı olan insanlar sürekli öğrenmeyi bir yol arkadaşı edinirler. Kendi alanınızda bilgi ve becerilerinizi artırmak, imposter sendromunu aşmanıza yardımcı olabilir. Eğitim ve sürekli öğrenme insanların özgüvenlerini artırmalarının yanı sıra kariyer gelişimlerini de ciddi anlamda katkı sağlıyor. LinkedIn diye bir platform var biliyorsunuz. LinkedIn Learning'in bir raporuna göre sürekli öğrenim gören insanlar kariyerlerinde %75 daha hızlı ilerleme kaydediyorlar. İnanılmaz değil mi? Hıza bakın. Eğitim programlarına katılan insanların mesleki becerilerini geliştirmelerinin yanı sıra iş yerinde daha fazla memnuniyet ve bağlılık hissettikleri bulunmuş.
Imposter sendromu iş dünyasının dinamiklerini etkileyen önemli bir psikolojik durum ve birçok insan tarafından, özellikle de kadınlar tarafından deneyimleniyor. Ancak bu durumla başa çıkmak mümkün. Kendi başarılarını sahiplenmek, destek almak ve olumlu düşünme alışkanlıkları geliştirmek insanların hem iş hayatında hem de kişisel gelişim süreçlerinde büyük bir fark oluşturabilir. Tıpkı Peter Drucker'ın ifade ettiği gibi başkalarını olumlu bir şekilde etkilemek ve kendi potansiyelini fark etmek süreci bir liderin en değerli özelliklerinden biridir. Imposter sendromunu aşmak yalnızca kişisel bir yolculuk değil. Aynı zamanda topluluk içinde güven veren bir endişeden kurtulma süreci. Evet, Kariyer Atlası'nda bu hafta Imposter sendromunu işledik ve ben iş hayatında özellikle Imposter sendromunun nasıl aşılabileceği ile ilgili bazı önerilerde bulundum. Şöyle isterseniz bir özet geçelim. Imposter sendromu kendi başarısızlıklarını daha çok kutlayan, kendi başarılarını içselleştiremeyen ve kendilerini yetersiz hisseden insanların yaşamış oldukları bir sendromdu. Sadece profesyonel alanda değil, aynı zamanda insanların ruh halinde derinden etkileyen bir alandı. Kendi başarılarınızı tanıyın ve kutlayın, lütfen not alın. Mentörlük ve koçluk almayı ihmal etmeyin eğer böyle bir sendrom yaşıyorsanız. Olumlu düşünce alışkanlıkları geliştirmek için pozitif düşünce becerilerini nasıl geliştirebileceğinizle ilgili eğitimleri, kitapları ve konuşmaları takip etmenizi tavsiye ediyorum ve mutlaka ama mutlaka geri bildirim alın ve geri bildirim verin. Yöneticilerinizden almış olduğunuz geri bildirimleri mutlaka başarılarınızı, övgülerinizi bir yere not tutmaya çalışın ve smart hedefler belirlemeyi ihmal etmeyin. Çünkü bunları yaptığınızda kendi özdeğerinizi artırmış olacak ve kendi özdeğerinizle birlikte başarılarınızı somutlaştırmış olacaksınız. Evet efendim, Kariyer Atlası'ndan bugünlük bu kadar. Önümüzdeki pazartesi günü saat 16.30'da tekrar TRT Radyo 1'de görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Kariyer Atlası.